Harita üzerinde kırmızı ile boyanan bölge hangi ülke? Eğlenceli bir videoyla Eğlenmece kanalında yine karşınızdayız. Bugün harita üzerinden ülkeleri bulmaya çalışacağız. Birinci seviye bir video olacak. Kolay bir video olacak. yirmi beş farklı ülke bulmacası mevcut. Her bulmaca için sekiz saniye süre ve eğlence dolu dakikalar sizleri bekliyor. Ayrıca te- doğru cevap sayına göre testin sonunda ne kadar başarılısın öğrenme şansı. Benzer videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan eğlence dolu dakikalar başlıyor. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Doğru cevap İran. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Bir Kuzey Amerika ülkesi. Sırada üçüncü soru var. Çizme lakabıyla da tanınan bir ülke. Dördüncü soruyla eğlenmeye devam. Doğru cevap Hindistan'dı. Hem eğlenmeye hem de öğrenmeye devam ediyoruz. Afrika'nın en ucunda yer alan bir ülke. Doğru cevap Güney Afrika. Sırada altıncı soru var. Yine bir Avrupa ülkesi. Doğru cevap Fransa. Yedinci soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Yine bir Avrupa ülkesi. iki bin yirmi iki yılında çok sık adını duyduğumuz bir ülke. Ukrayna. Sekizinci soruyla eğlenmeye devam. Doğru cevap Portekiz. Hiç vakit kaybetmeden dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hem öğrenmeye hem de eğlenmeye devam ediyoruz. Bir ada ülkesi.
Doğru cevap İzlanda. Sırada onuncu sorumuz var. Bu sefer Güney Amerika'dan bir ülke. on birinci soruyla öğrenmeye ve eğlenmeye devam. Tabii ki kardeş ülke Azerbaycan. on ikinci soruyla eğlenmeye devam ediyoruz. Sırada on üçüncü soru var. Yine bir Afrika ülkesi. Zor bir soru. Belki de bu testin en zor sorusu diyebiliriz. on dördüncü soruya geçiyoruz. Dünyanın en büyük ülkelerinden. Hem öğrenmeye hem de eğlenmeye on beşinci soruyla devam. Yine bir ada ülkesi. Doğru cevabımız Japonya. Hiç vakit kaybetmeden on altıncı soruya geçiyoruz. Yavaş yavaş testimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sırada on yedinci soru var. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Hemen on sekizinci soruya geçiyoruz. Avrupa'nın en önemli ülkelerinden. Doğru cevap Almanya. on dokuzuncu soruyla eğlenmeye devam. Avrupa'nın küçük ama etkili ülkelerinden. yirminci soruyla eğlenmeye devam.
Sırada yirmi birinci soru var. Doğru cevap İspanya. Hiç vakit kaybetmeden yirmi ikinci soruya geçiyoruz. Sırada yirmi üçüncü soru var. Ülkemizin komşularından. Doğru cevap Yunanistan. yirmi dördüncü soruyla testimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ve işte karşınızda son sorumuz. Tabii ki Türkiye. Eğlenceli testimiz sona erdi. Kaç doğrum var? Doğru sayını yorumda belirt. Ve işte doğru sayına göre ne kadar başarılısın. Video serisinin ikincisi gelsin istiyorsan yorumda bunu bize bildir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutma. Benzer videolarda yeniden görüşmek üzere.